İ.C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scooby Doo obby oynayacağız. Scooby Doo, Shaggy, bunları bilirsiniz. Video beğenip kanala abone olduysanız ben hemen oyuna geçiyorum. Let's go. Hiç zaman kaybetmeden şurada Scooby Doo görüyorsunuz. Ben çok severdim Scooby Doo'yu. Görmüşken videosunu çekmek istedim. Bakalım siz nasıl bulacaksınız. Oluyor be. Buradan çıkar mıyım? Çıktım. Aa, neyse ya. Ah lan. Şimdi bir görünce bir geçmişe gittim ya. Ah lan. Fred kullanırdı. İşte Daphne, Velma. Shaggy ile Scoob arkada olurdu. Hep tıkınırdı. Ceren'le ben. <laughs> Köpek olan hangisi bence anlıyorsunuzdur. Scooby gerçekten çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir köpektir ya. Ama burada pek kendini sevdireceğini sanmıyorum. Evet. Evet. Burada pek tatlı değil. Öyle öldürdü ki beni, geri yüklenmem zaman aldı be. Allah'tan uzağa gitmiş. Bay bay. Scoop, normalde seni severim biliyorsun. Hatta sen Scoop kurabiyelerini çok seversin ama beni bırak. Hiç Shaggy name görme şansımız var mı diyeceğim ama galiba yok. Sen hayaletlerden çok korkarsın. Hayalet name var mı buralarda bir yerde? Bak bak, görüyorsunuz değil mi? Yansıma mı yapıyor? Böyle detayları severim. Şöyle de gittim mi buradan aşağı biterim. Kim nereye bu böyleliği. Hoppala. Burası da tuvalet sekansı. Alalım bunu. Bir şey oluyor. Çekil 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 çekil. Ayak sesi geldi, çok gerildim. Bırak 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 bırak. Atlayacağım. Tamam, güvendeyiz. Devam edebiliriz. Scooby Doo hayalet kaç. Şöyle şöyle böyle böyle. Oyuna devam etmeden önce bir bakalım. Buradan editörümüz olan Tuncu ile sesleniyorum. Scooby-Doo'yu hatırlıyor musun şu geçmiş anılar? Ah ah ah. Bu ne? Scoop değil, bu ne la? Nesin oğlum sen? Burada artık bıçaklanmaktan sıkıldım. Geçmiş videolar izleyenler bilir. Nereden gelecek? Oradan gelecek. Yemin et.
Böyleli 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 öyleli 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 şöyleli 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 hop. Bence kurtulduk. Okey. Devam edelim. Vallahi fikri sevdim. Beğendim çünkü ben bir... Aa Shaggy ya. Aman kaçmasak şunlardan olmuyor mu? Zaten bana giriyor yani. Bu gerçekten Shaggy yani. Eminim Shaggy bu. En ufak bir şüphem yok. Shaggy. Fred, Daphne, Velma onları görme şansım. Bu harbiden Shaggy ya, başka bir şey değil. Shaggy. Tüm filmleri izledim abi. Evet, yukarı doğru çıkarken siz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmamışsınızdır diye düşünüyorum. Beğendin mi? Sen beğendin mi? Evet. O öyleli gösterdiğine bakma mesela diyor. Aa, şimdi burada için. Bu ses tam olarak benim herhalde bu kartım olmadığı için geçemiyorum. Bu yere çıkacağız gibi. Şimdi bunu alıp su diye buradan koşacağız. Hop. Şu an ben Flash'ım. Let's go. Çekilin önümde, ben Flash'ım demedim mi? Dedim galiba, dedim. Allah, çok kadar geliyorum burada, niye böyle oluyor? Çok kadar geliyorum ya. Başardım. Çıktım. Orada hızlı olmak biraz beni gaza getiriyor olabilir. Bu tip şeyler olabilir. Takılmayalım, olur. Bunlardan birine tabii ki de basmayacağım. Çünkü genelde bug'lı oluyorlar. Oyun keyfimi bozsun istemiyorum. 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 Basmamamı da editörümüz Ceren tembihlemişti. O yüzden basmıyorum. Yani burada ona sövebilirsiniz. Kafamın oynayışı. Şu kafamın oynayışı Ceren'i görünce ben. Hep böyle oluyor. Bir kendime gelmem <laughs> zaman alıyor. Bak ya, bir açışım var ya. Üf. Şuradan da bir koşuyor ama. Aman ya. Şunlar çıktığı yeri de hiç sevmem. Şu karakteri alan oluyor mu ya?
Şimdi buradan giderken akacağız yani. Burada akmak önemli ya. Akacaksın şöyle dümdüz gideceksin. Hop, bitti. Bu kadar. Burada akmak önemli. Akamazsan güzel gidemezsin. Akacaksın ya. Şimdi burada da zıplamak, doğru noktada zıplamak çok önemli. Evet. Mesela buraya zıplamam gerekiyormuş. Neden oraya? Bir sebep yoktur kesin ama oraya işte. Böyle gittik. Mesela buradan buraya vurdurtabilir miyiz? Gördüğünüz gibi vurdurtabildik. Sonra böyle yapıp hata ne? Ben hep bu tarafa bakıyorum. Bu tarafa bakmanız lazım. Bunu yaptınız mı? Burada 3 adet vana olacak. Başka bir hiç kapatmamış gibi bu vanaları biz kapatacağız. Sonra da nerede diğer vana? Şuradan aşağı bir kendimi atarsam bulurum gibi. Fazla attım galiba kendimi. Kendimi biraz fazla attım. Şöyle bulurum ben o vana yok. Bala ve cıppala. Şimdi üçüncü vana içinde ki genelde bu tarafta olur. İkisi buradaysa biri nerede olacak? Aşağıdan baktığımızda demin geçtiğimiz yerler bunlar. Ya biri koşuyor, o koşan oyunda da az kişiyiz yani. Daha pek keşfedilmemiş bir oyun. O koşan kim ya? Allah sinirimi bozdu. Kim o koşan? Ben yukarıdan gideceğim değil mi? Yolumu unutturdunuz bana ya. En son buna gelsem daha iyiymiş aslında. Gördüğünüz gibi 3 vanayı da bu <laughs> şekilde hiç bilmiyormuşsunuz gibi kapatabilirsiniz. <laughs> Öyle yani. Ya o benim için çok beyaz ya. Aman gözüm çıktı. Şuradan hemen toz olayım. Benim için fazla beyaz. Ya arkadaşlar beni zorlayacak seviyede beyaz yani. O kadar parlak cisimlere bakamıyorum rahat ben. Şu alanları bitirmek şu an en büyük dileğim. Şu an için. Ve bakmayayım bakmayayım diye atlayınca böyle şeyler olabiliyor. Şimdi hızlıca burayı toparlayıp geçeceğiz. Şimdi burada hop biraz daha hop verdik mi? İyi mi? Burada iyi mi? Doğru verdin mi? Böyle kurtuluyorsun. Ki biz de kurtulduk. Evet, kurtulduk. Ne oluyor lan? Ya nereye vuracağım beni? Şuraya doğru bir fırlat. Şöyle bir at beni. Heh. Bu kadar beyaz olmak zorunda mıydın ya? Hayalet teması olmasını beklerdim. Ya şuralarda hayaletler falan böyle daha çok anı böyle o meşhur otobüsü daha çok görmek isterdim. Karakterin bir heyecanlandığı olduysa artık. Az önce hani flash oldum dediğim yer. Velma şaka yapıyorsun. Böyle sırayla hepsini görecek miyiz acaba? Velma aşçı değildi ki ya. Velma zeki biriydi.
Şöyle yapayım da bir ivme vereyim. Böyle bir şaşırsın. Bak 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 bak. Yemedi ya. Allah Allah. Verme sakın öyle şey yapma. Şu yerle ilgili bir şey diyeceğim. Birazdan. Yani Velma öldürmek istemezdim ama ne yazık ki mecbur ettin. Şu yerle ilgili şunu diyeceğim. Bak, o kadar replika oyunlarda şunu gözlemledim. Şu yeri genelde kusurlu yapıyorlar. Bunda bunu yapmamışlar. Yani zamanla daha çok etkileşim almasını isterim oyunun. Yani çok kusurlu oluyor genelde. Bunda o kusur yoktu. Onu söyleyebilirim. Şimdi devam edelim. Fred'le Shaggy'yi de görürüz. Shaggy gördüm. Fred'le Daphne'yi de gördüğümüzde kadroyu tamamlamış, bütünlemiş oluyoruz. Bana bir şey oluyor. Onu yükleyememişsiniz. Yüklersiniz bir ara. Vallahi ya. Şimdi bu lazer yerimi, evet orası yavaş ya. Dur öyle şey yapma. Ani hareketler yapma bana. Bana ani hareketler yapma bak. Bana ani hareketlerle gelmeyin. Çok heyecanlanırım. Bak. Letalist daha 1,5 var yok. Dinlemediler beni. Yapacağız bunu Leto, yapacağız. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Bir şey oluyor bana. Ya o bana yaklaştırma şunu, rahatsız oluyorum. Kaç 40 kere dedim ya. Bir tane lazerli bir film vardı. Aklıma o geldi. Hadi. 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 Yes be. Bir şey diyeyim mi? Yapamayacağım. Allah Allah. Yapamayacağım sandım, gerildim. İyiyim, devam edelim. İki karakter var görmediğimiz, onları da görürsek kadroyu tamamladık. Hadi bakalım. Görmekte yine bir beklentim var. İnkar edemeyeceğim bunu. Bu dışarı çıkıyor. Key kart bulaydık da oradan gideydik. Şunu şöyle atıyoruz. Sonra da bak şu şekilde alıyoruz. Bir daha atıyoruz. Yok yok, sakın öyle şeyler yapma. Aman. Sakın sakın. Ben uğraştıracak her işten kaçın. Aman. Galiba üçünü koyduğunda ne derler, iki karakter daha koymak mı zor geldi ya. Yine Scoop var ha. Scoop'u gördüğüme sevindim ama savaşacağız ya, olmadı.
İşte ben buna ya, ben buna. Ben buna çevre. Şöyle bir çekin beni. Nasılım? Şu an Freddy benim. Fred. Tuzaklar kurmaya gidiyorum, evet. Fred'in küçüklüğü. Hala da gidiyoruz ama yani. Araba bir anda attı beni lan. Bir saniye düşünmedi. Ya şunu vazgeçin artık. Far nerede? Şundan vazgeçin. Yol şurada. Beni şurada niye atıyorsunuz? Buradan buraya yürüyeceğim. Ayrıca bayağı yol geldim. O kadar mı mesafe kat etmişim ya? Şu saçmalamayı bir bırakın artık. Şimdi sadece yürüyorum. Yürümeye devam ediyorum. Öyle yürüyorum yani. Sol çekiyorum. Çünkü klavyede sola gitmek için tuşa basıyorum. Her neyse geldik. Çıkalım şuradan da hop bidik yapalım. Buradan da hop bidik yaptık. Kaç sene öldürdüm kendimi, bir daha yukarı çıkmak istemiyorum. Aynen ya, şöyle yerde. Yapma şunu, bunu adama yapma. Düştüm diye çok korktum. Gerçekten korktum. Abiler benlik iş değil de işte ne diyelim, Ceren diyorum, geçiyorum. Arkadaşlar sona geldik. Şimdi burada uçağa atlayacağız. Daha doğrusu helikopter, uçak nereden çıktıysa. O yüzden videoyu kapatıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. Bindim. Bay bay.